Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. İsmim Yağmur. Yeni bir deste seçimeli açılımla karşınızdayım. Bugün ikinci videom olacak. Bugün açacağım. Ve destemizin konusu şu arkadaşlar. Aklınızdaki kişiler sizi gördüklerinde, resminizi, fotoğrafınızı, belki de yüzde görüştüğünüzde veya isminizi duyduğunuzda sizinle ilgili ne hissettiklerine bakmak istedim ben. Ne düşünüyorlar, ne hissediyorlar, bununla ilgili bir deste seçmeli açılımı olacak. İlk deste objeyi seçen arkadaşlar bunu seçebilirler. İkinci objeyi seçen arkadaşlarım da bunu seçebilirler. Evet, eğer seçtiyseniz ben yavaştan şu objeyi seçen arkadaşlarla başlamak istiyorum. Bakalım bu kişiler sizinle ilgili ne düşünüyorlar, ne hissediyorlar, sizi nasıl görüyorlar? Bununla ilgili bir detay alalım bakalım.
Kalkabilirsin babası.
<clears throat> Bakalım. Değnek Prensi, Tılsım Prensi, Tılsım Dörtlüsü, Kılıç İkilisi, Değnek Onlusu. Bu deste seçenler yeni tanışanlar mı seçti? Çok tanımıyor musunuz birbirinizi? İlk ayrıntı böyle söyleyeyim. Tabii kolektif açılım yapıyoruz arkadaşlar. O yüzden de her söylediğim hitap etmeyebilir size ama uyanları alın lütfen. Eğer uyumadıysanız, hiç uyumlanmadıysanız da diğer desteği de seçebilirsiniz tabii ki. Bakalım. Şakacılık, gerginlik, içe dönüş, yavaşlama ve yaratıcı. Şimdi arkadaşlar ben bu desteği seçen arkadaşlar da çok fazla ilişkiye dönmemiş. Daha yeni tanışma olabilir. İlişki, eğer uzun zaman tanışıyorsanız bile ilişki adına bir şey yaşanmamış olabilir. Çünkü burada değnek prensi, tılsım prensi gibi prens enerjileri saraylı kartlarına çıkıyorsa eğer bir destede yoğun bir şekilde. Prens dediğimiz en saraylı kartın en gencidir. Prens, şövalye ve kral diye devam eder. Sürecin de ona göre daha yeni olduğunu, yeni bir oluşum içerisinde olduğunu anlatan kartlardır. O yüzden böyle söylüyorum. Ama diyelim uzun zamandır tanıyorsunuz ama ilişkiniz belki bebek adımlarıyla ilerliyor olabilir. Yani çok ufak ufak, çok yavaş yavaş ilerliyor olabilir. Çünkü buraya yavaşlama kartı da çıkmış. Böyle bir durumda olabilir. Şimdi bakalım aklınızdaki kişiler sizi gördükleri zaman ne düşünüyorlar? Bir defa eğer e, sizi gördüğünde, eğer aynı ortamdaysanız veya fotoğraf attıysanız fotoğrafta çok gülen, güzel gülümseyen bir karakter olabilirsiniz. Ya da sosyal hayatınızda bu insanı tanıştığınız yerlerde sizin özellikle gülmenizden çok etkilenen, güzel gülümseyen, güzel kahkaha belki atıyorsunuz. Belki esprili insanlarsınız. Eğlenmeyi, keyif vermeyi de seven insanlar olabilirsiniz. Ee, sizi gördüklerinde böyle bir ortamda, böyle bir fotoğrafınız varsa eğlendiğiniz, güldüğünüz veya böyle bir ortamda e, sizin bu neşenizden, e, bu esprili ve güzel gülmenizden inanılmaz etkilenen insanlar var burada ve direkt tensel olarak yükseliyorlar. Yani sizi böyle neşe, neşeli, enerjik gördükleri zaman inanılmaz bir e, tensel anlamda da sizi arzulama durumu oluyor açıkçası.
Onun dışında e, belki siz burada prens de çıktığı için söyleyeceğim. Yaşınızdan daha e, küçük gösteren insanlar olabilirsiniz ya da bu kişilere göre yaşça daha da küçük insanlar da olabilirsiniz. Çocuk toy enerjilerde olan insanlar olabilir. Ama ben daha çok burada aslında ergenlik de çıkıyor çünkü karakterden ziyade dış görünüşün biraz daha yaşa göre daha ufak gösterilmesi durumu görüyorum. Yaşınızdan çok daha genç gösteren insanlar olabilirsiniz ve bu durum da bu kişinin çok hoşuna gidiyor. E, yine sizi gördükleri zaman aslında sizden tam olarak e, sizin ne hissettiğiniz, ne düşündüğünüzü e, çok anlamıyorlar arkadaşlar. Yani siz duygu durumunuzu çok belki de örnek veriyorum çok maneviyatınız yüksektir ama siz bunu çok dışarıya yansıtan bir insan değilsinizdir. Mutlu olduğunuzu, üzgün olduğunuzu insanlar sizin o anki ruh halinizi çok da fazla anlayabilen, e, anlayamıyorlar ve bu kişi de belki ya da siz çok gösteriyorsunuzdur da bu insan anlamıyor olabilir sizi bu anlamda. Ama ben burada daha çok aslında hem maneviyatın yüksek olduğunu görüyorum. Bu deste seçenlerde belki hisleriniz kuvvetli. E, kalbiniz içinizde doğan şeyler oluyor ve bu tarafınız da bu insanın hoşuna gidiyor ama daha çok sizin duygularınızı çok fazla insanlara belli etmeyen bir tarafta olduğunuzu düşünen insanlar daha baskın ve yoğun bir şekilde çıkmış. Yine bu insanlar sizi gördüğü zaman sizin onunla ilgili ne düşündüğünüzü, ne hissettiğinizi pek anlamamış. Yani siz bu insanlara çok renginizi belli etmemişsiniz arkadaşlar. Burada ben bunu çok net görüyorum. E, ya da yine bir konuyla alakalı seçim yapmanız gerekiyorsa, e, örnek veriyorum bir bölüme gideceksinizdir, bir yerde çalışıyorsunuzdur. Kafanızın biraz karışık ve dalgın olduğunu ve bunun da hareketlerinize yansıdığını düşünmüş olabilirler ama her halükarda yaratıcı kartı çıktığı için ben buradan çok net bir güneş enerjisi alırım her zaman. Siz etrafınızdaki insanlara e, çok güzel enerji veren, neşe veren, sıcaklık veren, pozitif enerji veren karakterlersiniz. Ve bu tarafınızla bu insanı çok etkilediğinizi bu insan düşünüyor. Ee, biraz da belki de fazlaca bir sorumluluk aldıysanız son zamanlarda belki de ekstra mesaiye kalıyorsunuz, ekstra ders çalışıyorsunuz. Kendi durumunuza göre ekstra çocuklarla ilgili her şey olabilir. Ee, bu durumlarla bile bu kadar ilgilendiği halde nasıl bu kadar enerjisi hala yüksek oluyor deyip şaşıran insanlar gördüm ben. Tamam, biraz daha destek alalım. Bakalım biraz daha bize ne söyleyebilir bu arkadaşlar. Burç bilgisiyle ilgili çok net spesifik bir e, burç elementi vermedi. E, ama burada tılsımlar olduğu için Oğlak, Boğa, Başak diyebilirim. Ben burada bir ateş enerjisi de hissediyorum. Aslan, Yay, ko e, Koç. Çok fazla kılıç çıkmadı arkadaşlar ama bakalım. Büyücü. Sizi nasıl görüyorlar dedim. Büyücü dedi. Büyüleniyorum. Nasıl göreyim diyor. Kılıç üçlüsü. Hmm. Şimdi işte, işin rengi biraz karışır. Kılıç sekizlisi. Kupa dörtlüsü. Arkadaşlar sizin e, bu insanla dediğim gibi yeni tanıştıysanız hayatınızda birisi vardı ve çıktı mı?
Ve bu insan daha sonra mı acaba oldu ya da eğer hala daha iki taraftan birisinin hayatında başkası mı var? Çünkü eğer böyle bir durum varsa bu durumdan dolayı sizin çok yara aldığınızı düşünen insanlar, eğer böyle bir durum yoksa sizin birileri tarafından kalbinin kırıldığını, e, incindiğinizi ve bu konuda da böyle bir durum yaşadığınız için de bir önceki ilişkinizde şu anda etrafınızdaki olaylara, durumlara, kişilere karşı çok da aslında pas vermediğinizi, çok göremediğiniz, çünkü hala bu sizin kalbinizi kim acıttıysa bu ilişkide takılı kaldığınızı düşünen insanların enerjisi çok yoğun çıkmış ve sizinle ilgili böyle bir şey hissediyorlar. Dediğim gibi eğer kendisiyle aranızda üçüncü bir kişi girdiyse bunu düşünüyor. Eğer öyle bir durum yok diyorsanız da o zaman sizin bir önceki ilişkinizden dolayı çok yara aldığınızı, o yüzden de önünüzdeki fırsatları belki de bu kişi bile göremediğinizi e, düşünüyor ama diyor ki o beni görmese bile ben ondan çok etkileniyorum. Her anlamda etkileniyorum. O beni her türlü etkiliyor. Hem dış görünüşüyle etkiliyor, canlılığıyla etkiliyor, özgüveniyle etkiliyor, gülmesiyle, kahkahasıyla, sözleriyle etkiliyor. Ben ondan etkileniyorum diyor ve e, belki de gerçekten ben bu insanın karşı galiba bir şey hissediyorum diyor bu insan sizi gördüğü zaman. Yani duygusal anlamda kafası karışıksa sizi gördüğü zaman yok ya tamam evet galiba ben bu kişiyi beğeniyorum garantisini de kendisinde hissediyor. Ve son zamanlarda bunu çok çok daha yoğun hissetmiş, çok daha yoğun düşünmüş olabilir. Sizin enerjiniz ne kadar aslında bu kişiye kapalı da olsa, çok onu görmediğinizi düşünse de bu insan her halükarda ben ondan etkilenmeye devam edeceğim. Ee, beni büyülüyor çünkü diyor. Tamam. Çok güzel söyledin. Peki bu aradaki ben şu kılıç üçlüsü sizin aranızdan bir üçüncü kişi var ya da sizin bir önceki ilişkinizden mi böyle bir durum olduğu için bu çıktı? Bunu bir kafam karıştı, bakayım. Evet arkadaşlar, sizin galiba bir önceki ilişkinizde yıprandığınızı düşünüyor. Şimdi diyor ki o, o kadar hoş ve o kadar güzel bir insan ki ama bu insanı bile nasıl üzüyorlar <laughs> diye bunu da bir düşünmüş bu arada. Ve bu kişi sen misin başkası mı? Yok arkadaşlar, bu kişi başkası gibi hissettim. Burada ben, benim belli ki birileri enerjim tuttu. E, uymuyorsa diğer desteği dinleyebilirsiniz. E, diyor ki evet onun kalbini kırmışlar, onu üzmüşler ama ben diyor onu fethetmek istiyorum. Ben çünkü duygusal yine prens geldi bakın, demek yeni bir durum var burada. E, çünkü prens prens geliyor enerjiler. E, ben onu diyor el üzerine tutarım. Ben onu mutlu ederim ve ben onu diyor beni görmesi için elimden geleni yapacağım. Çünkü siz bu kişi şu anda e, o size çok yüksek ama siz belki de onun o kadar yüksek olduğunu anlamıyor musunuz acaba? Ya da o kişi öyle düşünüyor. Belki siz de ona yükseksiniz ama çaktırmıyorsunuz kendinizi ve bu kişi çünkü siz burada sizin ne hissettiğinizi düşündüğünüzü anlamayan birisi vardı. Belki siz de ona çok yükseksiniz ama bunu belli etmiyorsunuz ve bu kişi diyor ki galiba o beni fark etmiyor şu anda. Ben onu daha fazla etkilemeliyim. <laughs> Yani Daha da bir hırslanma, daha da fazla bir etkileme çabası. Ben şunu yapayım, ben bunu yapayım diye kafada sürekli bir kurma ama olumlu anlamda sizi etkilemek için bir çaba görüyorum burada. Çok güzel, çok tatlı çabalar bunlar. Kupa Prensi ile beraber de eğer duygusal bir konuşmanız olmadıysa arkadaşlar, aranıza geçmediyse bu kişi diyor ki ben diyor duygularımı da artık diyor belli etmek istiyorum. Dayanamıyorum çünkü ben bir kendimi belli edeyim, bir kendimi göstereyim. Ee, bu kişi evet çok dalgın şu anda, belki de ilişkiye şu an kapalı olduğunuz bir dönemde olabilir arkadaşlar bu arada sizin. Belki de ilişkiye kapalısınız. Ama bu kişinin ne olursa olsun e, sizi ilişkiye <laughs> ikna edecek gibi görünüyor. Çünkü duyguları çok yoğun çıkmış. E, burada Yıldız ve Ermiş'le beraber Yıldız Kova'nın kartıdır. Ermiş de Başak'ın kartıdır. E, uyanlar varsa da burada ufak bir dipnot gelsin. E, yükselen ve ay burcunuz olabilir. Bakalım. Çok heyecanlı, tatlış tatlış heyecanlar çıktı burada. Enerjiler çıktı. Toksik bir durum hiç görmedim. Sizin sadece belki önceki ilişkinizle alakalı bir sıkıntı olabilir. Ama bu kişi bunları da ben aşmaya hazırım diyor. Kendine de güveniyor. Ben yaşlı daha bu desteler yaşta biraz da toy enerjilerle, belki yaşınız da küçük olabilir arkadaşlar, bilmiyorum. An be an ne düşünüyor dedim, an be an her dakika ben onu düşünüyorum diyor. Sabırla beklemeye de razıyım. Yani sizden çok etkilenmişler ve gerçekten sizi beklemeye de yeni vizyon, farkındalık ve geçmişte yaşamak. Ufak bir su almak istiyorum. <clears throat> Arkadaşlar bu kişi siz... Şöyle bir şey de olabilir. Şunu da fark ettim. Hissettim. Daha doğrusu fark etmedim, <laughs> hissettim. Farkındalık, geçmişte yaşamak, an be an ve sabır kartını gördüğüm için. Şimdi bu desteği daha önce sizin farkına varmamışlarsa eğer bu kişiler, aradaki süreç çok yavaş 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 ilerlediyse, ya sizin hayatınızda ya da bu kişinin hayatında birisi olduğu için olabilir bu arada. Ya da araya zaten bir üçüncü kişi girdiği için araya bu kadar zaman girdiyse ve olmadıysa diyor ki ben nasıl fark edemedim onu. Çünkü geçmişte yaşamak farkındalıkla beraber e, bu kişi bu kadar sabretti, ben bu kişinin değerini daha yeni anlıyorum diyor. Yani böyle bir durum da burada hissettim arkadaşlar. Sürekli bunu da düşünüyor. Sürekli ben daha önce nasıl fark edemedim, ben daha önce nasıl göremedim. Eğer yaşadığınız güzel bir anı varsa bunu sürekli kafasına getiriyor ve düşünüyor, hayal ediyor. Bu kişi beni o kadar fark, e, bekledi, sabretti, ben bunu da anlamadım. E, güzel bir farkındalık var bu desede. Burayla da uyumlanacak arkadaşlar vardır illaki diye düşünüyorum. Burada böyle bir hikaye çıktı. Daha yeni yeni akılları başına gelmiş bu insanların. Olsun, güzel. Yani en azından farkındalık da olmuş. Zaten Akrep biliyorsunuz arkadaşlar şu anda Plüto gezegeni de son e, derecelerinde artık burç değiştirecek ki on on beş senede bir değiştiriyor. E, kovaya geçecek. Bu böyle farkındalıkların olması çok normal. Yani insan bir tokatlıyor, çarp, e, bayağı bir e, silkeliyor ama sonrasında çok güzel sayfalar da açtırır her zaman Plüto insanlara.
Böyle bir farkındalık, böyle bir toksik durumdan sonra aslında kendisini tekrardan yaratmak, kendisini tekrardan sizinle var etmek isteyen insanlar ve bunu da en azından farkındalar. Peki süreç nasıl ilerleyecek diyelim, bir de son kez bunları soralım. Aranızda neler olacak? Oo, değnek ası, kılıç ası çıktı. İki tane as kartı da açtık. Kılıç dörtlüsü, kılıç yedilisi, kılıç altılısı. Tamam. Şimdi arkadaşlar çok güzel aslar demek fırsat demektir her zaman için. Çok güzel fırsatlar bekliyor ve bunlar gerçekten olması gerektiği zamanda olacak. Çünkü evrenden gelen hediyelerdir bunlar aslar. Ee, çok güzel aranızda hızlı gelişmeler olacak. Değnek ası hızlı gelişmelerin söyle, e, habercisidir. Kılıç ası net kararların habercisidir. Bu kişi zaten bunu epeydir düşünüyor olabilir. Ama eğer arada dedim ya e, sizi oyaladıysa veya yani uzun zaman tanışıyorsunuz ama bir türlü netleşmediyse ve bunun da bu kişi yüzünden olmadıysa bunları düşünüyor zaten. Ben ne yapar, ne edeyim, ne etsem <laughs> konuşamadım da bu kişiyi etkilesem diyor. Acaba yanına mı gitsem, onu mu gör? Yani burada e, yakın zamanlarda eylem eli kulağında arkadaşlar, gelmek üzere çok az kalmış. Eğer araya bir şehir veya ülke mesafesi girdiyse, öyle bir durum varsa yanınıza gelmeyi düşünüyor. Öyle bir durum yoksa arada bir mesafe gerçekten zamansal, pardon yani yer olarak olmasa bile araya bir zaman girdiyse e, manipüle etmeyi düşünüyor sizi. Yani nasıl bir manipüle olacak? E, sanki çaktırmadan bir, bir şey planlayacak gibi ama aslında özellik yapacak gibi. Yani böyle bir sizi etkileme çabası yine burada da var çok ve bunu da kafada kuruyor yani planlıyor, programlıyor ama zaten bu, bunları yapmasa bile e, siz bir şekilde yollarınız kesişecek, hiçbir şey yapmasa bile, çünkü evren tarafından desteklenen bir ilişki. Yani yaşanması gerekiyor bu. Araba. Zaten araba da çıktı arkadaşlar. Eğer farklı yerlerdeyseniz sizin yanınıza gelmeyi planlıyor. Çok net çıkmış bu. Şu, bu kişide şöyle bir şey gördüm. Yani ilk açtığımda farklı, şu anda farklı enerjiler geldi. E, farklı farklı kişilerle uyumlanıyorum. Bunu da hissediyorum şu anda. E, birbirinizi tanıyorsunuz ama bebek adımlarıyla ilerlendiyse bu ilişkide ve bu kişi zamanında sizi göremediyse, anlamadıysa ya da bir, neyse ya zaten aramızda bir şehir, ülke mesafesi var, ben başka insanlarla da bir ilişki yaşayayım dediyse ve yaşadıysa ama sizdeki o ak- aklı, maneviyatı, bilgeliği, derinliği, sohbeti kimse de bulamadıysa diyor ki ben şu anda yaptığımın farkındayım. Daha yeni o kişiyi anladım. Daha yeni o farkındalığım var. Ve ben şu anda o kişiye zaten aramıza bayağı bir zaman girdi, mesafe girdi. Olumsuz durumlar yaşanmış olabilir bu arada burada. Ben şu anda bu kişinin kalbini kazanmak için elimden geleni yapmaya hazırım diyor. Artık harekete geçme, geçen taraf ben olacağım diyor. Bir de burada arkadaşlar altı yedi. Özellikle yedi e, sizin için bir şey ifade ediyor olabilir. yedili zamanlar, yedili vakitler veya ayın yedisi ya da yedinci ay Temmuz, altıncı ay. Yani böyle zamanlar, özellikle Temmuz, yedinci ay. Ya genelde ben zaman vermem ama burada çok net bunu gördüm. Böyle bir durum da aranızda belki bir, e, sizin için bir şey ifade ediyordur.
olacak gibi gördüm ben. Evet, bu desteğiyle ilgili benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Şimdi eğer uyumlandıysanız videomu beğenebilirsiniz. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Alma verme dengesi açısından bu çok önemli. Onun dışında yorumlar kısmına tabii ki yazabilirsiniz. Ben yorumları okuyorum. Ona göre de açılımları da belirliyorum. Eğer bireysel açılım almak isterseniz de Instagram sayfasından, D M bölümünden, şu an çok yoğunum ama uygun bir randevu oluşturmaya çalışırım. Oradan da mesajlara tek tek dönüyorum arkadaşlar. E, hoşça kalın, iyi akşamlar. Evet, ben şimdi burada yavaştan toplayacağım arkadaşlar. İkinci desteğe doğru açılım yapmaya başlıyorum. Evet, ikinci obje şu. Bunu seçen arkadaşlarla açılımı devam ediyorum. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bakalım aklınızdaki kişiler sizinle ilgili son zamanlarda ne düşünüyorlarmış, ne hissediyorlarmış sizi gördüklerinde. Tılsım ikilisi, dünya, tılsım onlusu, kupa kraliçesi, kupa şövalyesi, geçmiş yaşamlar, ergenlik, yük. O iki tane geldi. Hayal ve ahenk. Benim <laughs> söyleyemediğim kelime. Söyleyemiyorum türlü. Ve anlayış. Hmm. Burada duygusal kartlar geldi arkadaşlar. Duygu yoğunluğu fazla. Ee, az önceki destede e, daha toy enerji derken burada duygularım daha olgunlaşan bir enerji var bu arada. Bunu da söyleyeyim. Şimdi su grupları ve duygusallık çok had safhada olduğu için su grupları baskın dinlemiş olabilirler bu desteği. Yani balık, yengeç, akrep baskın ee, su gruplarında var. Ben özellikle bir balık enerjisi çok net bilmiyorum kimle uyumlandım. Bir balık çok net hissettirdi bana. Ee, dünya ile beraber de oğlak enerjisi çok net geldi. Onun dışında e, tılsımlar da var. Oğlak, boğa, başak ama hava enerjisini hiç görmedim arkadaşlar. Şimdi bakalım bu insanlar sizinle ilgili son zamanlarda ne düşünüyor sizi gördükleri zaman. Sizi gördükleri zaman dengesi şaşıyor. Çünkü eğer sizin bir ilişkiniz varsa ve bittiyse, şimdi ilk olarak bunu söyleyeceğim. Ee, sizi görmek bu insanları çok üzüyor. E, dengesini şaşırtıyor. Çünkü artık aramızda ne olduğu belli olmayan, belki bitti, belki de ne olduğu belli olmayan bir durumdasınız şu anda. Ve ne yapacağını da bilemiyor. Ama diyor ki ben o insanla tamamlanıyordum aslında. Tam benim hayatımda istediğim birisiydi. Belki de beraber büyüdünüz, belki de uzun zaman beraber zaman geçirdiniz. Ee, burada evlenmiş, ayrılmış olanlar da olabilir aranızda. Ya da uzun ciddi bir ilişkiye girip sonrasında olmamış da olabilir. Burada biraz daha yaşanmışlıklar var arkadaşlar bu desteği seçenlerde. Bir öncekinde ben bu kadar net bir şey görmemiştim. Belki de bir öncekinde çok duygusal bir şey, e, ilişki olmadığı için belki de yaşanmamış ama burada paylaşım da çok fazla.
Yani bazen bazı insanlar beş senedir tanışıyorsunuzdur ama çok fazla bir şey paylaşmadığınız için e, çok da size beş sene bir anlam ifade etmiyor olabilir. Ama burada e, belki de bir aydır, iki aydır berabersiniz ama bilmiyorum. Kendi durumunuza göre alın. Ama çok yoğun şeyler yaşanmış. E, birbirinize bir şeyleri öğretmiş, göstermiş olabilirsiniz. Şimdi bu insanlar sizi ne görüyor ve sizi gördükleri zaman e, sizi su grupları gibi ama yani şöyle e, ne kadar diyor e, her enerji anlamında uyumlu ve dengeli. Yani mesela bir ortamdasınız, bir şey paylaşmışsınız ama o ortama o kadar uyumlusunuz ki hiç sırıtmıyorsunuz. Yani ne paylaşırsanız paylaşın, nasıl bir ortama girerseniz girin, o ortama adapte olan, o ortamda e, sırıtmayan derken ama şu anlamda kötü anlamda demiyorum arkadaşlar. Gerçekten uyum sağlayabilen, çok hoş duran, e, zarafetinizle, asilliğinizle dikkat çeken ama e, ön planda olmaktan da aslında haz etmeyen veya kendinizi ön plana çok da fazla çıkartma ihtiyacı da duymayan ama konuşmanız, ses tonunuz, ben burada ses tonunda bir naiflik görüyorum. Kadın ve erkek fark etmez ama kibar, centilmen de olabilirsiniz. E, böyle bir şey hissettim. Anlayışlı, empat, e, duygusal, hassas insanlar olabilirsiniz. Karşındaki insanı kırmadan, üzmeden, e, çok böyle e, yoğun, aşırı abartı hareketlerden olmadan, e, duygularınızı gösteren, hissettiren, belki son zamanlarda bu insanı biraz daha e, duygusal paylaşımlar yapıyorsanız melankoliyi çalıştırıyor, çağrıştırıyor da olabilirsiniz. Ama bu insan diyor ki, şimdi merkeze bir tılsım onlusu ve yük kartı çıktı. Eğer bu kişiyle ilişkiniz bir şekilde olmadıysa, olduramadıysanız, ya bu kişi bazı şeylerin sorumluluğu buna fazla, bu kişiye fazla gelip daha fazla bir sorumluluk almak istememiş ve sizi ertelemiş olabilir. Belki de siz e, burada çünkü hassas insanlar var. Daha fazlasını beklediniz bu insandan ama bu insanın o, o dönem onun daha fazlasını yapabileceği bir durum yoktu belki. Çok fazla sorumlulukları vardı. Belki ciddi ilişki istemiyordu, düşünmüyordu. O yüzden de size çok fazla bir şey vaat edemedi. Ama şu anda diyor ki aslında ben o insanla güzel şeyler hayal ediyordum. Ama bir şekilde süreç olmadı. Ama şu anda ben bu kişiyi gördüğümde resmini, ismi aklıma geldiğinde, bir ortamda gördüğümde resmini hiç fark etmez. O insanın ne kadar aslında güzel sevdiğini, duygularını bana nasıl güzel hissettirdiğini, e, anlayışla beraber aslında çok anlayışlı insanlar da olabilirsiniz. Bir de burada bir kuş detayı da var. Çok güzel bir şekilde resmedilmiş. Ben bu kartın resmini çok seviyorum. E, ben özgürlüğüme biraz fazla düşkünüm diyor sizin e, kendisiyle alakalı ve sizi şu anda gördüğünde şu anda sizin enerjinizin öyle olduğunu düşünüyor. Belki de hala enerjiniz çok güzel ona yansıyor ama sizin artık bazı şeylerden özgürleşmiş olabileceğinizi düşünüyor arkadaşlar. Artık bu kişi de e, kendisine iyi gelmeyen bir ortamda bulunmaz. Kendisine iyi gelmeyen, artık o da e, kafesten çıktı, uçmak istiyor, özgürleşmek istiyor ve ona iyi gelecek insanlarla birlikte olmak istiyor diye de sizden bir enerji alıyor da olabilir. Çok güzel. Burası bana çok güzel geldi bu arada. Biraz daha detay alalım bakalım nasıl görüyorlarmış sizi.
Kupa Prensi, Değnek Yedilisi, Değnek Prensi, İmparatoriçe ve İmparator. Oo, <laughs> çok iyi. Şimdi birisi kraldır. Birisi de kralın yanındaki kadındır arkadaşlar. İmparatordur yani imparatorluğu yöneten kişilerdir. Dediğim gibi burada bir yaşanmışlık var. Sizi kendisine çok denk görmüş bu insan bu arada. Yani bizim enerjilerimiz aynıydı. Eğer ben e, çok bir ortamda egoluysam, o ortamda yönetiyorsam o da benim gibiydi zaten. Aynı frekanstaydık diyor. Bu kişiler biraz egolu ama sizi de en az kendi kadar zaten başarılı bulan insanlar. Ve şu anda enerjiniz aslında yine aynı şekilde. Yine o e, altın gibi parlıyor diyor sizin için. O hiçbir şekilde çamura bulanmaz çünkü onun kimyasında öyle bir şey yok diyor. Hala çok güzel. Sizin dış görünüş olarak bu arada dediğim gibi çok kadınsı enerjiler var burada. Eğer kadınlar için dinliyorsanız, eğer erkekler için dinliyorsanız da çok karizmatik, çok erkeksi. Yani burada her iki taraf, her iki cins için de kadınlar çok kadın gibi, erkekler çok er, erkek gibi çıkmış arkadaşlar. Ve hala sizi görmek, sizi düşünmek onda e, bazı şeyleri uyandırıyor. Tensel olarak da uyandırıyor, duygusal olarak da uyandırıyor. Sadece tensel değil, duygusal olarak da hala bir şeyler e, aranızda var, bitmemiş. Değnek yedilisi var bir de burada, bunu söyleyeyim. Evet. Kendisini <laughs> tutuyor arkadaşlar. Çok yükseliyor çünkü. Yani tensel olarak çok yüksek size. Sizi çok hoş, çok kadınsı, çok dişi buluyor. Ve bu anlamda kendisini engellemeye çalışıyor ama engelleyemiyor. Aranızda ne olacak peki? Ben yani sanki burada çok burada bitmiş de bir şekilde olmamış, oldurama, oldurulamamış bir şey var gibi. Peki madem böyle çıktın, hala yükseksin, ne yap, ne olacak aranızda? Tılsım, aa dünya ve dünya çıktı. Tılsım beşlisi dünya. Hmm. Ya İstenmeye istenmeye arkaya dönme arkadaşlar çok, yani istenmeye istenmeye bir vazgeçiş mi oldu? Mecburen bir mesafeme girdim. Bir taraf artık e, baktı ki olmuyor. İstemedi, istemedi, istemiyor. Yani burada bir dolunay zamanı da var. İkizler dolunay yaklaşıyor arkadaşlar bu ayın sonu gibi. E, dolunay zamanında bir şeyin farkındalığı, bir şeyin e, bilgisi gelebilir. Bu da ufak bir detay olsun. Bir şeyler olduramadığınız için arkanızı dönmek zorunda kalmışsınız arkadaşlar. Onun eksikliğini hissetmişsiniz veya size böyle hissettirilmiş. Aslında tam bence burada şöyle bir şey hissettim. Sizi beklentiye sok- sokmuş bir defa bu kişi. Ee, çok güzel bir beklentiye sokmuş bir de bu arada. Evet, siz artık galiba bu kişiye bir şey olacak dediğiniz anda bakmışsınız ki sizin düşündüğünüz gibi ilerlemiyor bu iş. Sizi bazı şeylerden mahrum bırakıyor. Yani burada bir dengesizlik de var. Bir öyle bir böyle davranmış. Sizin dengeniz de şaşırmış ve siz demişsiniz ki ben böyle şeylere gelemem çünkü ben bir imparatoriçeyim. Yapamam yani böyle gelgitli kararsızlıktan. Neden bu kadar kararsızsın? Madem seviyorsun o zaman ona göre davran. Bu kadar kafa karışıklığı. Çünkü kafa karışıklığı çok net çıkmış burada. Neden bu kadar kafan karışıyor?
Oo arkadaşlar çok toksik enerjiler çıktı burada. Yani bir yalan dolanını mı yakaladınız? <clears throat> İki seçenek arasında mı bırakıldınız? Yeterince de- değer mi görmediniz veya hissettirilmedi ve siz de o kadar üzülmüşsünüz ki ben artık yapıp daha fazla duramam bu ilişkin içerisinde deyip ayrılmışsınız. Burada bu arada yaşanmışlıklar var dedim. Ee, evli miydiniz? Ev, eşinizden mi ayrıldınız? Böyle bir şey de olabilir bu arada. Yani uzun ilişkide çok uzun süredir beraber aynı evimi paylaştınız. Ee, burada uzun yaşanmışlıklar var. Sonra da buz gibi kesmişsiniz. Yani kupa kraliçesinden kılıç kraliçesini döndürmüş sizi. Oo, çok toksik arkadaşlar. Çok kılıç enerjiler çıktı. Çok sizi manipüle eden, e, başka seçenekleri olan nasıl bir süreç yaşandı aranızda? Siz bu kişinin sosyal medyada bir yalanını mı yakaladınız? Birisiyle konuşmasını mı gördünüz? Daha fazla çekmek istemiyorum. Burası çok toksik ve ağır geldi arkadaşlar. Yani burada bir yalan yakalanmış, bir şey görülmüş. Ee, ondan dolayı. Ya da böyle bir şey olmasa bile e, sizin yeteri kadar konuşmuyor muydu? Yeteri kadar iletişim. Çünkü kılıç kılıç çok ağır kılıçlar bir, bir nevi aslında konuşmaktan da bahseder bize. E, bir şekilde konuşulamayan veya konuşulsa da çok bağırış çağırış kavgalı, keskin konuşmalar ya da sizi yeteri kadar ilgilenmedim, sizi göremedim, fark edemedim, sizi yeterince sormadım, nasılsın, ne yapıyorsun? Ya burada bir ihmalkarlık, burada bir eksik bırakılma, tam olarak e, hak ettiğinizi gösterememe. Belki çok güzel başlandı ama sonrasında böyle ilişki bu, bu evreye gelmesi sizi çok yormuş ve yıpratmış olabilir. Yani başta çok güzel duygular yoğunken, tensel anlamda da yoğunluk varken sonrasında her anlamda bir düşüş olmuş ve bu kişi bu kişi taraflı olmuş ama gibi ee, bir suçlulukla duyuyor şu anda. Peki, buralar çok ağır geldi. Yani çok net bir bitiş olmuş. Çok ihanete mi uğradınız, arkadan iş çevirdi, bunu mu öğrendiniz? Çok uykusuz geceler, zor unutmuşsunuz veya unutmaya çalışıyorsunuz gibi hissettim. Peki, son biraz daha kart almak istedim. Ne, ne olacak? Siz ne yapmalısınız? Kılıç olmuş, kılıç olmuş arkadaşlar. Hmm. Siz bu formda devam edin. Yani duygu ona kesinlikle göstermemeniz gerekiyor. Kılıç gibi olmanız. Yani daha soğuk, daha mesafeli. Eğer arada bir konuşma olacaksa ki sanki bir arada bir haberleşme olacak. Sosyal medya üzerinden de olabilir. Siz diyor iç sesinize güvenin. İç sesiniz size ne söylüyor? Onu dinleyin arkadaşlar. Başka kimseyi dinlemeyin. Çünkü bu kişiyle zaten sizi üzmüş. Olmaması daha hayırlıymış. Böyle yapmanız gerekiyormuş. O yüzden de bu kadar ağır tecrübelerle belki de bunu gördünüz. Diğer türlü belki de anlamayacaksınız. Çünkü çok yoğun bir duygu var burada. Böyle olması gerekiyormuş. Şu, şu anda burada da aynı kartlar veriyor. Burada da aynı şekilde kartlar veriyor. Siz böyle olmaya devam edin. Daha soğuk, daha mesafeli, daha akılcı olun. Zaten süreçte bir şekilde sizin içsel olarak bunu da yoğun bir şekilde hissedeceksiniz. Böyle olması gerektiğini, bitmesi gerektiğini. Bir konuşma belki olabilir ama nihayete eren bir durum değil. Yani sonuçlanan bir durum olmayacak gibi. Böyle olması daha hayrınız olmuş. Bu arada bunu da bilin yani. Gibi hissettim ben.
Evet, bu desteğiyle ilgili biraz daha ağır geldi arkadaşlar. Kusura bakmayın ama yapacak bir şey yok. Enerjiler bu şekilde ve ben de olan şeyi söylemek durumundayım. E, bugünkü konumuz da buydu arkadaşlar. Açılım konusu bitti. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenebilir, e, abone olabilirsiniz. Tabii çok mutlu olurum. Yorumlar bölümleri e, yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, düşüncelerinizi. Bireysel açılım almak isterseniz Instagram hesabından D M üzerinden bana yazabilirsiniz. Hem doğum haritası hem de tarot olarak yazabilirsiniz. E, bu, bu aralar biraz fazlaca yoğunum. Eğer randevu bölümünde de açılırsa da ona göre zaten ben size bilgilendirme yaparım diyorum. Hoşçakalın, iyi akşamlar.